Gözlerim Dersim'i arar Hozat yolunda. Ne güzelsin Munzur sen. Özlem kokan türkülerle beraber. Yol yorgunuyduk, uğrak yerimiz Anadolu kasabasıydı. Oturup nefes alırdık, yorgunluğumuzu dindirince bir parça Sivas gözlemesi, bir bardak köpüklü yayık ayranı. Günün tüm yorgunluğunu alıp götürdü bir anda. Yabancıların şaşkın bakışları arasında köyün koyun sürüleri tozu dumana katardı. Önlerinde iri yarı kangal köpekleri. Çobanların gözleri geçmişe dalınca yüreklerinde hüzünlü bir ezgi süzülür durur yol boyunca. Uykuların kaçar gecenin bir yarısı. Tedirgin olursun, irkilir durursun, yıldızlar teker teker kayar. Kurtların uluma sesiyle birlikte ırgatlar belirir pamuk tarlalarında, diken yığınları arasında. Kaderleri yoksulluk, göçebe hayatı yaşarlar. Bir gün görmeden savrulur dururlar. Ağaların insafına terk edilince gökyüzünü duman kaplar. Gurbet trenlerin biri gider, biri gelir. Çiseler durur yağmur. Buğulu camlardan bakar. Yalnızlar durağında bir dost belirir. Eski günlerin hatırına keyifle yudumlanır demli çaylar. Keyifle yudumlanır demli çaylar.